Günlerden cuma. Kocaya gidesin var mı? Sormamız lazım sünnet.
Sen git kocaya, benim kocaya işim yok. Allah Allah.
Niye? Belli olmaz.
Gözün kör mü sen git.
Nereye gideyim?
Kocaya git. Nereye karı kar bul, ne bakıyorsan git.
Ya uygun bir şey olsa Hollanda'da ben de gideceğim ama Hollanda'da evlenebiliyorsunuz.
Hı, tabii canım. İşin gücün domuzluk, başka telaşen yok.
<laughs> Damadın bohçası hazır mı?
Sıçarım git şurada.
Öf. Saçlı, sa- saçlı mı olsun, bıyıklı mı olsun damat?
İşin gücün pisliği.
Aşk olsun.
Başka telaşen yok.
Bu dinimiz gereği sünnetten diye soruyorum. Lütfen. Baksana heyecanlandı koca deyince.
Elbet. Sen hiç dilinden bırakma, sen azmışsın galiba.
A- azmış olmam nereden belli olur?
Sen azmışsın sen.
Bir genç bir insan azınca nereden belli olur? Eskiden ne yapardınız?
Sen dilinden bırakmıyorsun, sen azmışsın.